Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere Digitürk'ten favori kanal ekleme nasıl yapılır, bunu size kısaca an- anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz. Buradan ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümünden kanal, kanal yönetimine geliyoruz. Kanal yönetiminden favori listelerini düzenleye tıklıyoruz. Burada favori bir, iki, üç, dört var arkadaşlar ya da tüm favoriler var arkadaşlar. Buradan herhangi bir tanesini buradan seçiyoruz arkadaşlar. Örneğin favoriler biri bire basıyoruz. Buradan istediğimiz kanalı seçip favoriye ekliyoruz arkadaşlar. Diyelim ki A T V favori biri aldık ya da Now T V favori biri aldık ya da Star T V favori biri aldık arkadaşlar. Ee, tekrardan kaldırmak isterseniz tekrardan kanalların üstüne basınca tekrardan gidiyor arkadaşlar. Ok tuşuna basarak bunları seçip ve kaldırıyoruz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde favori kanallarınızı favori bir, iki, üç ya da dörde alabilirsiniz arkadaşlar. Gelen yorumlardan özellikle bu videoyu hazırladık arkadaşlar. Ee, videomuz bu şekilde. Herkese iyi akşamlar. Yorumlar, sorularınız varsa yorum kısmında belirtiniz.